Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel, oldukça kolay bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Örneğimizi yaparken angora bir ip kullandım ve üç numara şiş kullandım. Böyle beş tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örneğin beden bilgilerine geçecek olursam da angora bir iple yapacaksanız önlere altı yedi örnek, arkaya on üç on dört örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olacaksınız. Ben aşağı kısmına lastik örmedim. Gördüğünüz gibi lastik yapmadım. Direkt e, boncuk ilmek atma tekniğini kullanarak ilmeklerimi attım ve e, örneği direkt uygulamaya başladım. Siz de bu şekilde uygulayacaksanız yine boncuk ilmek atma tekniğinin e, nasıl yapıldığını e, önceki videolarımda göstermiştim. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Kenarına bir miktar lastik yaptım. Siz istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ee, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek gördüğünüz gibi dokuz ilmekten oluşuyor. İki örneği birbirinden ayırmak için de iki tane ters ilmek kullanıyorum. Toplam on bir ilmek. on bir ilmek ve kat on bir ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna gördüğünüz gibi iki tane ilmek artı bir tane e, kenar ilmeği atarak ya da ne kadar e, dikiş payı bırakıyorsanız o kadar ilmek katarak e, tamamlayabilirsiniz sonunu. E, örnek dediğim gibi hanımlar oldukça e, kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği e, düzeyde bir örnek. E, yine en basit şekliyle anlatmaya çalışacağım. E, yaparken de e, pamuklu bir ip kullanacağım. Böyle merserize tarzı bir ip kullanacağım. Ve örneğin yapılışına geçiyoruz hanımlar. Bu arada iki tane örnek üzerinden göstereceğim şu şekilde. Bu bilgileri verdikten sonra örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bir miktar lastik ördüm. Lastikle de alta lastik uyguladığınız zaman nasıl e, görüneceğini e, fikir sahibi olmanız açısından ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğimizin yapılışına geçiyorum. Bir tane kenar ilmeğimi alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz, kenar lastiğinizi ördünüz. Ördükten sonra iki tane ters. Örneğin ilk e, kurulum aşamasını anlatıyorum şu anda. iki tane tersten sonra dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu birinci örneğimizin alt tabanı. Şimdi iki tane ters örüyorum.
Şimdi ikinci örneğin dokuz tane düz ilmeğini yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. iki tane ters, kenar ilmeğimi alıp örneğin ilk sırasını oluşturuyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu sırayı da birlikte örelim hanımlar. Bakın iki tane düz, dokuz tane ters olacak bu sırada. Arka yüzdeki sırada. Evet hanımlar, bu arada kanalıma abone olup destek olursanız e, sevinirim. E, kanalıma abone olmak ücretsizdir. E, e, çektiğim videolardan da haberdar olmak istiyorsanız e, zil butonuna basıp çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. E, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Evet. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde bu aradaki gördüğünüz bu iki tane ters yaptığım ilmek, bakın bu iki tane şu ortada ve sonda yaptığımız ters ilmekler, yani şuradaki gördüğünüz ters ilmekler örnek boyunca hep devam edecek. Yukarıya kadar bu iki ilmeğe hiçbir şey yapmayacaksınız. Şimdi dokuz tane düz ilmeğimin olduğu ilk örnekteyim. üç tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Ters olduğu için yönleri bakın gördüğünüz gibi. Ve bu üç ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir tane düz, bir tane doluyorum, bir düz, bir doluyorum, bir düz ve bakın üç tane ilmeğim var. Yönleri düzgün olduğu için üç tane ilmeğimi sola doğru birlikte kesiyorum ve ilk örneğimi uygulamış oluyorum. Bu arada bakın örneğimizdeki dokuz tane ilmek sayımız iki, dört, altı, yedi ilmeğe düştü. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi yine iki tane ters, iki tane tersten sonra ikinci örneğime geliyorum. Yine bakın üç tane ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse direkt üçlü kesimi yapabilirsiniz. Benimkiler düzgün olmadığı için düzeltip üç ilmeği öyle kestim gördüğünüz gibi. Bir tane düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum, bir düz ve kalan üç ilmeği birlikte sola doğru kestim. iki tersim.
Ve kenar ilmeğimi örüp örneğin ikinci sırasını tamamlamış oluyorum. Hanımlar, arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, örneğimizin ön yüzüne geçtik gördüğünüz gibi. Örneğimiz de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmeğimi örüyorum. iki tane ters ilmeğimi ördükten sonra bakın bir, iki tane düz ilmek, bir doluyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek doluyorum. iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın böylelikle yedi olan ilmek sayımız iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğe ulaştı. Bu ilmek sayısı da zaten başlarken e, ki ilmek sayımıza eşit. Örnek bu şekilde tekrar eski formuna geri döndü gördüğünüz gibi. İkinci örnekteyim. bir, iki tane düz, bir tane doluyorum. bir, iki, üç düz doluyorum. bir, iki tane düzümü ördüm. iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi alıyorum. Örneğimizin bu sırasını da gördüğünüz gibi örmüş oluyoruz. Arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz ortaya çıktı. Bu şekilde örneğimiz oluştu. Şimdi örneğimizin son sırasını yapıyoruz. Son sırada da yine ilk başlarken yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İkinci örnek için e, zemin hazırlamış oluyoruz. Yine dokuz tane düzümü örüyorum. Gördüğünüz gibi iki ters dokuz düz şeklinde örneklerimizi örüyoruz. Bakın ilk örneğimizin dokuz tane düzünü ördüm. iki tane ters. İkinci örneğimizin yine dokuz tane düzünü ördük. iki ters. Kenar ilmeğimizi de örüp bakın örneği ortaya çıkarmış olduk. Şimdi arka yüze geçeceğiz hanımlar. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bütün sıralar boyunca ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu doladığımız ilmeklerimizi de arka yüzde ters olarak öreceğiz ki ön yüzde düz olarak gelsin ilmeklerimiz. Bakın Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arka yüzde. Bu örneği hanımlar hırkalarda, yeleklerde, özellikle bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, şapkalarda, patiklerde, her türlü örgüde kullanabileceğiniz, bakın hem kolay hem de güzel örneklerden bir tanesi. Hiç de kırışmıyor. Gördüğünüz gibi bakın olduğu gibi örnek çıktım. Şimdi hanımlar örneğin ikinci sırasına, yani ikinci örneği uygulamaya geçeceğim. Onun için de isterseniz videoyu başından alıp ikinci örneğin kurulumunu izleyebilirsiniz. Ya da ben şimdi yeni başlayan arkadaşlara kolaylık olsun diye ilk sıranın kurulumunu göstereyim ve ondan sonra videomuzu tamamlamış olalım. Bakın yine kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. Dediğim gibi bu iki tane ters örnek boyunca devam edecek. Yine bakın ilk örnekte üç tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Şöyle biraz bollaştırıyorum ve üçünü birlikte düz olarak sağa doğru kestim. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, üç ilmeği birlikte sola doğru kes. Örnek bu şekilde. Bakın yedi ilmeğe düştü. iki tane ters. İkinci örnekte yine üç tane ilmeğin yerini değiş, ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Ve üçünü birlikte kesemedim. Şöyle biraz bollaştırıp üçünü birlikte kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz ve üç tane ilmeği birlikte kesiyorum sola doğru. İki ters ve kenar ilmeğimi alıp görmüş olduğunuz örneğimizin ikinci örneğin kurulumunu yapmış oluyoruz. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın bu sefer yedi tane tersimiz olacak. Kesme işlemi yaptığımız için iki tane düz, yedi tane ters.
Gördüğünüz. Bakın arka yüzümüz bu şekilde. Ön yüzümüz de bu şekilde. Merserize hırkalarınızda, bluzlarınızda de kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Bakın hanımlar, bu şekilde. Merserize iple de gayet güzel oldu örneğimiz. Bu da örneğimizin angora bir iple görünüşü. Bakın hangisini hangi tarz iple yapmak isterseniz gönül rahatlığıyla yapacağınız örneklerden bir tanesi. Benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler hanımlar bu kadar. Merak ettiğiniz yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.